Hizmetler Bakanlığı Derya YANIK derhal istifa etmeli. Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, Birleşmiş Milletler Kadınlara Yönelik Şiddetin Önlenmesi Bildirgesi'nde kadınlara yönelik şiddet ister kamusal isterse özel yaşamda meydana gelsin, kadınlara fiziksel, cinsel, psikolojik acı veya ızdırap veren ya da verilebilecek olan cinsiyete dayalı bir eylem, uygulama ya da bu tür eylemlerle tehdit etme, zorlama veya keyfi olarak örgü-, özgürlükten yoksun bırakma şeklinde tanımlanmaktadır. Sistematik olan şiddetin kaynağında ataerkil güç ilişkileri bulunmakta, erkek egemen siyasetin uygulamaları, kapitalizmin sürdürülebilirliği için kullanılan tüm araçlar eşitsizlik, dinselleştirme ve savaş politikaları ile yeniden yeniden üretilmektedir. Son on yılda kadına yönelik şiddetin yüzde bin dört yüz arttığı ülkemizde salgının süregeldiği iki bin yirmi yılında üç yüz kadın öldürülmüş, yüz yetmiş bir kadının ölümü de şüpheli olarak kayıtlara geçmiştir. Yine iki bin yirmi bir yılının ilk dört ayında ise doksan beş kadın cinayeti yaşanırken elli dokuz şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiştir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Kadına yönelik şiddetin artarak devam ettiği salgın koşullarında altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada kanıt aranmasına gerek olmadığı halde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü tarafından yapılan kadın konuk evlerinde koronavirüse karşı ek tedbirler alındı başlıklı açıklamada yüksek can güvenliği riski bulunan kadınlar dışında başvuru kabul edilmediği için kadınların sığınaklara kabulü zorlaştırılmış, can güvenlikleri risk altına sokulmuştur. Sosyalleşmenin, kadın dayanışma ağlarının, adli yardım, koruma ve sağlık gibi hizmetlere erişimin neredeyse imkansızlaştığı salgın koşullarında kadınlara yönelik şiddet riskleri katlanarak artmıştır. Kod yirmi dokuz uygulaması ise tacizi, ayrımcılığı, mobbingi ifşa eden kadınlara dönük bir silah gibi kullanılmıştır. Kod yirmi dokuz kadın yoksulluğunu ve işsizliğini derinleştirirken kadınlara yönelik ekonomik, fiziksel, cinsel ve psikolojik şiddetin artmasına neden olmuştur.
Eril yargı kararları bu süreçte devam etmiş, Hakimler Savcılar Genel Kurulu tarafından otuz Mart iki bin yirmi tarihinde imzalanan karar ile altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun askıya alınmış, evden uzaklaştırma tedbiri uygulaması esnetilmiştir. Artan ev işi, işi, içi şiddeti önlemek için hiçbir önlem alınmadığı gibi çıkarılan infaz düzenlemeleriyle kadınlar aynı evde şiddet failleriyle birlikte yaşamaya zorlanmıştır. En vahim olanı ise yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi devre dışı bırakılarak bir gece yarısı kararnamesiyle kadınları şiddete karşı koruyan en kapsamlı uluslararası sözleşme niteliğinde olan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı alınmıştır.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Salgın koşulları iktidarı kayyum politikasından vazgeçirmemiş, kayyumlar eliyle şiddete karşı oluşturulan kadın birimleri kapatılmış, kadın hizmetleri müdürlüklerine erkekler atanmış, belediye kreşleri kapatılarak pek çoğu Diyanete devredilmiş, kadın örgütlerinin çalışmaları dernekler yasası ile kısıtlanmıştır. Bununla birlikte iktidarın hamleleri devam etmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadına yönelik şiddete karşı kurulan Araştırma Komisyonu'nda Diyanet İşleri Başkanlığı ve Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne aktif rol verilirken kadın örgütlerine yine yer verilmemiştir. Değerli basın emekçileri, sevgili kadınlar, tüm bu yaşananları buradan uzun uzun yeniden ifade etmemizin nedeni Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak bu sorunların kaynağını bilmesi ve çözüm üretmesi gereken Sayın Derya Yanık, artan şiddetin nedenlerini kendisinin de merak ettiğini ifade ettiği talihsiz açıklama olmuştur. Ev içinde ve kamusal alanda katlanarak artan fiziksel, cinsel, psikolojik, dinsel ve ekonomik şiddet Bakan Derya Yanık tarafından münferit olarak kabul görmektedir. Sayın Bakan'a buradan sesleniyoruz. Kadına yönelik şiddeti münferit ve meşru gören anlayışınıza ve kadın düşmanı politikalara biz kadınların tahammülü kalmadı. Kadına yönelik şiddet tolere edilemez. Bizim bir kişi daha eksilmeye tahammülümüz yok. Yaptığınız açıklamaları savunmak yerine kadınlardan özür dilemeli ve derhal istifa etmelisiniz.
Derya Yanık istifa!
Derya Yanık istifa! Derya Yanık istifa!
KESK'li kadınlar olarak yıllardır söylediğimiz, buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Kadına yönelik şiddet politiktir. Çözümü için kadınlarla birlikte etkin politikalar üretilmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin yaşamın her alanında sağlanması gereklidir. İstanbul Sözleşmesi'nin fesih kararının derhal vazgeçilmeli ve sözleşme tüm maddeleriyle birlikte etkin olarak uygulanmalıdır. Kadını birey olarak görmeyip aile odaklı politika üreten bakanlık kapatılmalı, kadınlarla beraber politika üretecek Kadın ve Eşitlik Bakanlığı kurulmalıdır. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Jin, Jiyan, Azadi!
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!